Deniz'in kıyısındaki adam. Onu böyle tanımlayabilirim ancak. Biz onu abisi Deniz Gezmiş'in vasiyetinden biliyorduk. Kitaplarımı Hamdi'ye verin diye yazmıştı giderayak. Bilim adamı olmasını istiyorum diye de eklemişti. Ne ağır vasiyet. Deniz'e dair çok ayrıntı öğrenmiştik ama sonra o kitapların ne olduğunu, Hamdi'nin bilim adamı olup olamadığını sorgulamamıştık. sekiz sene önce bir altı Mayıs töreninden sonra Hamdi Gezmiş'le sohbete oturduğumuzda onun nasıl Deniz'le yaşadığını, abisinden kalan anılara nasıl sadakatle sahip çıktığını fark etmiştim. Sonra bir gün abimin kitabını yazalım dediğinde gururla kabul etmiştim. O günden sonra kırk yıl sakladığı hazinesini açtı bana Hamdi Gezmiş. Tanımadığımız çocuk Deniz Gezmiş'i, ağabeyi Deniz Gezmiş'i anlattı. Evdeki sütlaç kavgalarını, İstanbul'da Deniz'le ilk tanışmalarını, İngilizcelerini ilerletmek için yurt dışından kızlarla yazışmalarını. Sonra eylemdeki Deniz'i, hapisteki Deniz'i, dar ağacındaki Deniz'i. Ama onun hikayesi bizim bitirdiğimiz yerde, yani bir idam sehpasının altında atılan sloganlarla bitmiyordu. O sonrasının da tanığıydı. yirmi beş yaşındaki oğlunun idam haberini radyodan dinleyen bir annenin, onun naaşını gasilhanede arayan bir babanın, abisinden kalan kitaplarla büyüyen bir kardeşin. İnfazlardan sonra maliye bölümünden mezun olmuş ama bilim adamı olamamıştı Hamdi Gezmiş. Şimdi kendisine şeref madalyası olarak takılan Deniz Gezmiş'in kardeşi unvanı o zamanlar bir suç gibi kazınmıştı siciline. İşsiz, parasız kalmış, geçinmekte zorlanmıştı. Abisinin vasiyeti hep içinde ukde kalmıştı. Sonunda elli dokuz yaşına geldiğinde yirmi beşinde terk ettiği İstanbul İktisat'a dönmüş, abisinin vasiyetini yerine getirebilmek için doktoraya başlamıştı. Biz tanıştığımızda tezini yazıyordu. Abim Deniz iki bin on dörtte yayınlandığında okurlar Gezmiş ailesinin gizli kahramanıyla ilk kez tanıştı. Sonra yurt içinde ve yurt dışında nice söyleşilere katıldık birlikte. Gittiğimiz her yerde denizi, denizleri, Denizli'yi anlattık. Abisi gibi erken gitti. Ansızın denizlere karıştı. Denizin kıyısındaki adam. Abisi gibi o da saygıyla anılacak her zaman.